Ben onu alayım abi istiyorsan.
Ben çıkmıyorum değil mi?
Taha, yine de böyle hani dokudan serum sızar ya dışarıya.
Anestezi kokuları bunlar. Çıkarma üretimini kadar el hareketleri işimizi kolaylaştırıyor. Konvansiyonel geleneksel cerrahi.
Ödedim. Sabah da konuştuk zaten.
Murat Bey nasılsınız?
Aslanlar gibiyiz.
Süper.
Üçüncü gün dışarı çıktık. Öğlen yemeği yiyin de yiyin dedi. Gayet hızlı geçti.
Robotik cerrahinin avantajlarını sonuna kadar yaşadınız.
Çok var. Ona çok araştırdım. Sonuçta ilk görüşme normal usulle. İşte İzmir'de de çakıştı yani Medicana açılması ve robotik ameliyatların başlanması. Bir de ilk bende oldu.
Aynen o sizin için.
Allah'ın takdiri oldu.
Evet.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Bu arada hastanenin hasta bakıcıları gelen gayretle, nezaketle işlerini yaptılar. Onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Hastamız 61 yaşında, prostat kanseri teşhisi konmuştu başka bir ilde. Kendisi araştırıp hastanemizi ve robotik cerrahiyi tercih etti. 10 gün önce de kurumumuzda, Medicana Hastanesi'nde robotik radikal prostatektomi ameliyatını yaptık kendisine. Çok başarılı bir ameliyat geçirdi. Robotik cerrahi son dönemlerde popüler olan bir cerrahi yöntemi. Minimal invaziv cerrahi yöntemleri arasında geçiyor. Birkaç delikten robot yardımı ile cerrahın uzaktan kumanda ederek robotun kollarını yaptığı bir cerrahi. 10-15 kata kadar bir büyütme, magnifikasyon sağladığı için cerrah da rahat çalışıyor. Hasta açısından da birçok avantajı sahip. Prostat kanseri normalde prostat vücudun çok derin bir bölgesinde olduğu için açık cerrahide zorlanabildiği hekimlerin bir organ. Ancak robotik cerrahinin buradaki en büyük avantajı büyük 10-15 kat büyütme ve kolların hareket kabiliyeti nedeniyle prostata ulaşım çok kolay oluyor. Prostatın çevre dokulardan diseksiyonu çok rahat olabiliyor. Bu da hastaya ne gibi bir artı sağlıyor?
Ameliyat sonrası dönemlerde idrar kaçırma olasılığını azaltıp erkeklerin en büyük korku rüyası olan bu tip ameliyatlardan sonra görülebildiğimiz sertleşme kaybının daha az olmasına sağladığı için çok önemli bir artısı var bu cerrahinin. Bu minimal invazif cerrahilerin doğasında olan bir şey. Açık kesi olmadığı için hastanın ameliyat sonrası ağrıları çok az oluyor. Günlük yaşama çok hızlı dönebiliyor. Adaptasyonu çok hızlı oluyor. Çok rahat bir postoperatif nekahat dönemi geçiriyor. Yani bunda en çok gördüğümüz, en çok faydalandığımız cerrahi robotik cerrahi. Tabii ki ameliyatı robot yapmıyor. Cerrah robotun kollarını uzaktan kumanda ederek ameliyatı yapıyor. Bu yardımcısı tabii ki robot, ancak bu işin ana komutası cerrahın konsol başına yaptığı hareketler. Cerrah yapıyor ameliyatı ama robot ile yapıyor. Robotu kumanda ederek yapıyor. Normalde el bileğin dönemeyeceği kadar fazla açıda 540 dereceye kadar dönebilen bilek hareketlerinin getirdiği bir avantaj bu. Yani bilek hareketleri maksimum derecede dönebiliyor. Bu nedenle normal fizyolojik olarak insan elinin yapamayacağı hareketlerini robotun koluna yaptırabiliyoruz. Bu avantajlar çok önemli. Hem doktor için hem hasta için çok mükemmel bir teknik. Aslında 48 saat bile olmamıştı yani. Normalde ikinci gün, yani bir gün hastanede gözleyip ertesi gün gönderiyoruz. Hastamız da postoperatif ikinci günde il dışında taburcu ettik. Herhangi bir sıkıntısı yaşanmadı. Çok rahat.
Prostat kanseri teşhisi konmuştu Balıkesir'de. Oradaki imkanlar klasik açık ameliyatla olabileceğini söylediler. Onun da süreçte tabii çok uzun, bir hafta 10 gün hastanede yatmak, bu hastalık ortamında zaten hastaneye yatmayı kısaltmak da lazım idi. Dolayısıyla başka bir arayış içine girdik. Önce dolayısıyla robotu keşfettik. Son derece düzgün bir 2020'de de hani olması gereken tarz sanki öyle olması gerekiyor. İşte Da Vinci'nin sayfasından ne yapıyor bu robot diye araştırdım. Yani mimarlık, ben mimarım, biraz öyle şeyler de var bize dürten <laughs> konular. Ondan sonra tabii ondan sonra bu robotu kullanacak bir doktor arayışımız oldu. Allah aşkına onda da hocamıza ulaştık. Hocamızı gördük, güvendik. O da Allah'a şükür gayet başarılı bir şekilde ameliyatımızı yaptı. İşte üçüncü gün öğlen yemeği değil öyle gidin dediler. Yemeğimizi yedik. Az sonra evimize doğru gideceğiz. Açık ameliyatın işte dikişi bilmem nesi, onların bakımı son derece sıkıntılı. Şimdi işte gördüğüm kadarıyla 4 tane küçük deliğimiz var. Onunla bu iş bitmiş oldu. Çok mutluyum. İyi hissediyorum. Yani zaten dikiş falan olmayınca o işler zaten başında bitti. İşte 48 saatte eve gitmek güzel bir şey. Sonuçta bu okuduğum kadarıyla çok ciddi bir ameliyat. Hani ölüm riski taşıyan bir ameliyat olduğuna kadar öğrendim, okudum. Dolayısıyla imkanlar güzel, hocamız güzel. Dolayısıyla biz de mutlu bir şekilde evimize gideceğiz inşallah.
Şu işte. Tamam. Bir tane de böyle tek çekersen sen.
Daha çok erken çıkmasa bilemiyorum.
44.